Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Fuat Çiçek. Final Evimizde programıyla Kanal yirmi üç ekranlarında sizlerle sekizinci sınıf İngilizce derslerimizi işleyeceğim. Derslerimizi işlerken ünitelerimizin önemli kelimelerini ve kazanımlarını sorular çözerek sizlere aktarmaya çalışacağım. Buyurun başlayalım ilk dersimizle. İlk ünitemiz Friendship. Friendship ünitesinin başlığı, friendship kelimesinin anlamı arkadaşlık, dostluk. Birinci sorumuza baktığımızda soruda bize uygun olan kelimenin ne olduğu soruluyor. Bunu anlayabilmek, bunu çözebilmek, buraya uygun olan kelimeyi getirebilmek için de bizi mutlaka cümleyi okuyup, anlayıp çözümlememiz gerekiyor. Kelly and Nanny worked in the same company and they shared the same office. So they were. Çevirdiğimizde Kelly ve Nanny aynı şirkette çalışmakta ve aynı ofisi paylaşmakta olduğunu görüyoruz. So, bu yüzden they were. Aynı ofiste payla-, aynı ofiste çalışan, aynı şirkette çalışan insanlara biz iş arkadaşı, meslektaş diyoruz. Şıklara baktığımızda colleagues, meslektaş, iş arkadaşı demek. Best friends kelimesine baktığımızda en iyi arkadaşlar demek. Pen friends kelimesine baktığımızda mektup arkadaşları demek. Buddies kelimesine baktığımızda dostlar, ahbaplar demek. Yukarıdaki metinde yer alan Kelly ve Nanny'nin aynı şirkette çalışması, aynı ofisi paylaşmasından dolayı doğru seçeneğimiz meslektaş, iş arkadaşı anlamına gelen A seçeneğidir. İkinci sorumuza baktığımızda yine boşluğa uygun gelecek kelime soruluyor. Bu boşluğa uygun gelecek kelimeyi bulabilmek için de bizim mutlaka yine cümleyi okuyup anlamamız gerekir. Okuyalım. Teresa always thinks about herself. Teresa her zaman kendisini düşünür. He doesn't mind other people. Diğer insanları Takmaz, kafasına takmaz, diğer insanlarla ilgilenmez. So, he is a person. O bir kişidir. Person, kişi demek. Boşluğa gelebilecek uygun kelime yukarıdaki Teresa ile alakalı özellikleri tanımlaması gerekir. Şıklara baktığımızda selfish kelimesi bencil demek. Laid back kelimesi gevşek, rahat demek. Cool kelimesi havalı demek. Havalı tip. Dependable kelimesi ise güvenilir demek. Güvenilir. Yukarıdaki Teresa ile anlatılan, Teresa ile ilgili anlatılan cümlelere baktığımızda Teresa'nın sadece kendisini düşündüğünü, diğer insanları kafasına takmadığını, önemsemediğini görüyoruz. Bu yüzden doğru seçeneğimiz bencil anlamına gelen selfish kelimesidir. Bir diğer sorumuza baktığımızda soruları çözerken mutlaka sorudan sorunun ne demek istediğini çok iyi anlamamız gerekir. Bu yüzden özellikle bold yazılan, bold yazılan sorunun ne olduğunu bize anlatmaya çalışan cümleyi iyi anlamamız gerekir arkadaşlar. Choose the best option to give an excuse according to the explanation above. Bu burada give an excuse kelimesi bizim için önemli bir ifade. Mazerette bulunmak. Mazerette bulunmak demek. Bir diğer kelimemiz explanation. Explanation kelimesi açıklama demek. Soru bizden şunu istiyor. Yukarıdaki açıklamaya göre mazeret belirten en uygun seçeneğin hangisidir? Yukarıdaki durum ne? Bunu da anlamaya çalışalım. Your cousin invites you. Kuzenin seni davet eder. Invite kelimesi İngilizce'de davet etmek demek. Seni davet eder. Nereye? To her graduation party. Graduation kelimesi yine önemli bir kelimemiz, mezuniyet demek. Kuzenin seni mezuniyet partisine davet ediyor. But, ama you cannot go there. Sen oraya gidemiyorsun. You need to make, senin yapman gerekiyor. You need to make an excuse. Evet, bizden mazerette bulunmamız isteniyor. You need to make an excuse for her invitation.
Gidemediği bu davete karşı kendisinin bir mazerette bulunmasını istiyor. So what can you say? Bu durumda ne söyleyebilirsin? Biz bir davete gidemiyoruz ve bu davete gidemememizin bir mazeretini belirteceğiz. Şıklara bakalım. A seçeneği thanks, teşekkürler. That sounds fun. Kulağa eğlenceli geliyor. Kulağa eğlenceli geliyor. Bu seçenekte görüyoruz ki bir mazeret yok. Eliyoruz. I have to check my schedule. Ben programımı kontrol etmeliyim. Schedule kelimesi program demek. Yine bu seçenekte herhangi bir herhangi bir mazerette bulunulmamış. Bunu da eliyoruz. It's a good idea. Bu kalıbımız arkadaşlar bir accepting kalıbı. Yani bir onaylama kalıbı. Ama biz yukarıda ne diyoruz? Mazeret bulmamız gerekir. O yüzden it's a good idea, iyi bir fikirdir. Bu da bir mazeret olamaz. Bunu da eliyoruz. I have an important meeting. Bu cümleye baktığımızda benim önemli bir toplantım var. Important kelimesi İngilizce'de önemli. Meeting kelimesi, meet fiilinden türeyen meeting kelimesi ise toplantı demek. Evet, ben yukarıdaki mezuniyet partisine gidemiyorum. Neden? Çünkü benim önemli bir toplantım var. O yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneği diyoruz. Bir sonraki soruya baktığımızda yine her zamanki gibi bold yazılan ifade bizim için çok önemli. Bunu iyi anlamamız lazım. Soruyu iyi okumamız lazım. Complete the dialogue with the suitable option. Sorudaki suitable kelimesi uygun demek. Option kelimesi seçenek demek. Bizden, bizden boşluğa gelebilecek uygun seçenek isteniyor. Andrea and Brady arasında geçen diyaloğu okuyalım beraber. I have got two tickets for the cinema. Sinema için iki biletim var. Would you like to come with me? Cümlesi ise bir davet cümlesi. Benimle gelmek ister misin? Bu arada arkadaşlar would you like kalıbıyla ilgili notumuzu düşelim. Would you like ifadesi karşımıza çok çıkacak. Would you like'tan sonra tabii ki biz artı bir isim getirebiliriz. Noun ya da bir fiil getirebiliriz. Ama o fiil mutlaka öncesinde to'yu almalı. Would you like kelimesi ister misin? Would you like kalıbı ister misin diye çevrilir.
Would you like to come with me? Benimle gelmek ister misin demek. Brady ne diyor? When is it? Brady zamanını soruyor. Ne zamandır? Andre cevap veriyor. It's on Sunday. Pazar günüdür. Bu arada on edatını da görüyoruz. Günlerin önüne on edatını kullanırız. Brady, kelim, Brady ne diyor? That's great. Harika. Boşluk. İşte bizim bu boşluğa hangi ifadeyi getirmemiz gerekiyor? Bunu anlamak için de mutlaka boşluktan sonraki cümlenin ne anlama geldiğini mutlaka bilmemiz lazım. Bu yüzden de Andrew'u anlamadan Brady'nin cümlesini çıkaramayız. Andrew ne diyor? You know, biliyorsun ki I always prefer, anahtar ifademiz ne? Prefer. Prefer ne demek arkadaşlar? Prefer, tercih etmek demek. Biliyorsun ki ben her zaman romantic films, romantik filmleri tercih ederim. Biz o zaman soruda neyi sormuş olacağız? Ne tür? Evet, ne tür filmleri tercih edersin? Ne tür anlamına gelen bir soru sormamız gerekiyor ki Andrew'un cevabı sorudaki, diyalogdaki soruya uygun olsun. Okay, tamam, see you then, see you then. O zaman görüşürüz. Şıklara baktığımızda ne tür anlamına gelen soru sözcüğünü bulacağız. A seçeneği where ve nerede anlamına gelir. Bu ne tür anlamında olmadığı için şıkkımızı eliyoruz. What sort of, what sort of ifadesi aradığımız seçenek. Neden? Çünkü what sort of sorusu ne tür demek. Bununla beraber arkadaşlar, what sort of'la beraber bazı sorularda karşınıza çıkacak diğer kalıpları da bilin. What sort of, what type of, what kind of, what kind of. Evet, şu üç soruyu gördüğümüzde, Türkçe'ye çevirdiğimizde ne tür diye çevirebiliriz. Bu üçü de aynı şeyi soruyor. What sort of film is it? Yukarıdaki diyaloğa taşıyalım. What sort of film is it? O ne tür bir filmdir? Andrea ne diyor? You know, biliyorsun ki I always prefer romantic films. Ben her zaman romantik filmleri tercih ederim. O zaman filmin türü ne olmuş oldu? Romantik filmler olmuş oldu. En uygun seçenek B seçeneği olarak görülüyor. Diğer şıklara da baktığımızda what kelimesi ne demek? What are you going to do on Sunday? Pazar günü ne yapacaksın?
Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? Bu iki seçenek de filmin türünü sormadığı için en uygun seçenek B seçeneği. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Yine bold yazılan ifadeyi mutlaka iyi anlamamız lazım. Which of the followings, aşağıdakilerden hangisi is suitable for, için uygundur, the dialogue below. Aşağıdaki diyalog için hangisi en uygundur? Bunu bulacağız. Yine Stella ve Sue arasında geçen bir diyalog. Stella, do you fancy joining us on Monday? Do you fancy kalıbı arkadaşlar, ister misin? İster misin anlamına gelir. Ve do you fancy kalıbından sonra mutlaka biz bir fiili getirirsek o fiile ing takısı getirmemiz gerekir. Do you fancy joining us? Bize katılmak ister misin on Monday, pazartesi günü? We are going to move, we are going to have a movie night. Biz bir film gecesi düzenleyeceğiz. Bu soruya, bu davete karşılık Sue ne diyebilir? Bunu bulacağız. Ama boşluktan sonra da cümleyi anlamamız lazım. I will be busy with my science project on that day. O gün fen projem ile meşgul olacağım. Buradaki önemli kalıbımız be busy with kalıbı. Bunu çevirdiğimizde ile meşgul olmak. İle meşgul olmak. Bu cümleden şunu anlıyoruz. Yukarıda Stella'nın davetine Sue mazeret belirterek reddediyor. Şıklar arasında daveti reddetme kalıbını bulacağız. A seçeneğine bakalım. I cannot refuse this offer. Burada önemli kelimelerimiz var. Ünitede sürekli karşımıza çıkan. Bunlardan ilki refuse. Refuse, reddetmek demek. Bir diğer önemli kelimemiz offer. Offer, teklif etmek demek, teklif demek. Buradaki anlamıyla teklif. Ben bu teklifi reddedemem cümlesi bir reddetme kalıbı değil, bir kabul etme kalıbı olduğu için doğru seçenek bu olamaz. I have nothing better to do. Görüntüde sanki olumsuzmuş gibi görünen bu ifade de aslında olumlu bir anlama sahip, aslında davetiyeyi kabul eden bir anlam anlama sahip. I have nothing better to do. Yapacak daha iyi bir şeyim yok. Neden olmasın anlamında. Bu reddetme kalıbı olmadığı için bunu da eliyoruz arkadaşlar. Bir diğer cümlemiz I cannot miss this chance.
Burada bilmemiz gereken yine önemli iki tane kelimemiz var. Miss, kaçırmak. Tabii ki miss'in arkadaşlarımız itiraz edebilir. Hocam sadece kaçırmak anlamı yok. Evet, miss somebody olursa, miss somebody olursa birini özlemek anlamına gelir. Ancak bu cümledeki anlamı kaçırmak. I cannot miss this chance. Ben bu fırsatı kaçıramam. Chance kelimesinin de anlamı fırsat demek. Baktığımız zaman bu cümlede yine bir kabul etme cümlesi ama biz reddetme cümlesini arayacağız. Bu yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneği. Şöyle başlıyor ifademiz. I would love to. İsterim. İsterim. Cümle olumlu başlıyor ama but ifadesiyle mazeret belirtilerek davetiye reddediliyor. Doğru seçeneğimiz D seçeneği. Bir sonraki cümleye geçiyoruz arkadaşlar. Yine öncelikle bold olan, bold yazılan ifadeyi anlamamız lazım. Which option? Hangi seçenek is suitable for? İçin uygundur. The dialogue below. Aşağıdaki diyaloğa en uygun seçeneği bulacağız tekrar. Kevin, Betty arasında geçen diyalogda tek tek cümlelerimizi okuyacağız, anlamlandıracağız ve boşluklara gelebilecek uygun ifadeyi bulacağız. Kevin, oh, you look pale. Arkadaşlar pale ifadesi, pale kelimesi solgun demek. Look bildiğiniz gibi bakmak anlamına gelen look fiili burada görünmek demek. You look pale, solgun görünüyorsun. What is the matter with you? Bu da kişinin yaşamış olduğu sorunu soran, neyin var anlamına gelen soru kalıbımız. What is the matter with you ifadesi İngilizce'de neyin var demek. Betty ne diyor? No problem. Sorun yok. Neyin var? Sorun yok. Boşluğa gelebilecek en uygun seçenek ne olabilir? Sorun yok. Bununla beraber baktığımız zaman direkt I am afraid ile başlayabilir miyiz? Başlayamayız. Neden? Zaten sorun yok ve korkarım ki birbiriyle çelişen ifadeler eliyoruz. Sorun yok. Possibly. Muhtemelen I am bored at home. Muhtemelen evde sıkıldım. Evet, okuduğumuz zaman no problem'dan sonra bu ifade doğru gibi geliyor ama henüz işimiz bitmedi. Bir diğer boşluğun da uygun olması gerekiyor. No problem, possibly muhtemelen I am bored at home, evde sıkıldım. Buna karşılık Kevin ne diyor? Really, gerçekten mi?
Kevin öyle bir soru soracak ki sorduğu soru veya daveti veya teklifi Betty tarafından onaylanmış olsun. Sure, tabii ki, it makes me feel better. Bu benim kendimi daha iyi hissettirmeme sebep olur. Bu beni kendimi daha iyi hissettirir İfadesi o zaman Kevin'in Betty'ye bir daveti, bir teklifi olacak. Hemen devam edelim. Why don't we go shopping? Evet, why don't we go shopping ifadesi bir öneri, bir davet ifadesi. Neden alışverişe gitmiyoruz? Bu soruyu ikinci boşluğa getirdiğimizde diyaloğun devamıyla uyumlu olduğunu görüyoruz. Bu yüzden doğru seçeneğimiz B seçeneği. Ama diğer şıklara da bakalım. Let's go shopping. Bu ifadeyi hemen no problem'dan sonra getirmemiz yine uygun görünmüyor. I like watching movie together. Birlikte film izlemeyi severim. Sorun değil, birlikte film izlemeyi severim. Ama hemen ardından really ifadesi yine görüldüğü gibi uygun görünmüyor. Bu yüzden doğru seçeneğimiz B seçeneği arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bitmiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere.